İşte kırk dördüncü haftada beş banko maç. Gönül rahatlığıyla tek atabilirsiniz. Galler, Avrupa'nın orta seviye futbol ülkelerinden biri olsa da, özellikle kendi sahasında oynadığı karşılaşmalarda yüksek tempo ve fizik gücünü iyi kullanan bir ekip. Kadrosunda Premier Lig tecrübesi olan oyuncular barındırması, maçın temposunu belirleme açısından büyük avantaj sağlıyor. Özellikle set hücumlarında kenar oyuncularını etkili kullanmaları, zayıf rakipler karşısında kilidi rahat açmalarını sağlıyor. Liechtenstein cephesinde ise işler tamamen savunmaya dayalı. Tarih boyunca attığından çok daha fazlasını yiyen bir takım kimliğindeler. Maçın genelinde beşli ya da zaman zaman altılı savunma hattına dönebilen sistemlerle sadece direnç göstermeye çalışıyorlar. Ancak bu direnç, Galler gibi fiziksel üstünlüğü yüksek, rakip ceza sahasında rahat çoğalan bir takıma karşı yeterli olamıyor. Galler, yüksek pas yüzdesi, kanat bindirmeleri, önde pres. Liechtenstein, geriye yaslanan savunma, uzun toplarla kontra denemeleri, ancak etkisiz. Maçın büyük bölümünde top Galler'in ayağında olacak. Oyunun iki yönlü temposunu da Galler belirleyecek. Galler adına öne çıkacak isimler, orta saha merkezinde tempoyu kuracak oyuncular olacak. Ayrıca duran toplarda hava hakimiyetiyle skor bulmaları sürpriz olmaz. Liechtenstein'da kaleci performansı maçın üç mü yoksa beş mi olacağını belirleyebilir. Galler, FIFA sıralamasında Liechtenstein'a göre yaklaşık yüz basamak önde. Liechtenstein son yirmi resmi maçta sadece bir gol atabildi. Galler son on iç saha maçının sekizinde gol yemedi. İki takım arasındaki kadro değeri farkı yaklaşık kırk kat. Bosna Hersek kendi sahasında oynadığı maçlarda özellikle zayıf rakiplere karşı çok baskılı başlayan ve erken gol arayan bir takım yapısına sahip. Fiziksel mücadele gücü yüksek, hızlı hücumları tercih eden ve kanat organizasyonlarını iyi kullanan bir ekip. Kadrolarında Dzeko gibi tecrübeli yıldızlar bulunmasa bile hala disiplinli ve hücumda etkili isimlere sahipler. San Marino ise Avrupa futbolunun neredeyse tüm istatistiklerinde en zayıf kategorisinde yer alıyor. Turnuva tarihinde galibiyeti neredeyse yok. Gol sayısı ise maç başına ortalama sıfır nokta bir bile değil.
Genellikle maçlara on kişiyle kendi ceza sahası önünde savunma kurarak çıkıyorlar. Ancak bu savunma anlayışı, pozisyon bilgisi eksik oyunculardan oluştuğu için çabuk çöküyor. Bosna Hersek oyunu domine eder, yüksek topla oynama oranı, bol şut, bol kenar ortası. San Marino tamamen savunmaya dayalı, topu oyunda tutmakta bile zorlanan bir yapı. Maç boyunca San Marino'nun orta sahayı geçmesi bile başarı sayılabilir. Bosna Hersek'in bu tür maçlarda erken gol bulması, skoru hızla büyütmelerine zemin hazırlıyor. Duran toplarda hava üstünlüğü tamamen Bosna lehine. San Marino, oyuncu kalitesi ve fizik olarak bu seviyede mücadele edebilecek düzeyde değil. San Marino son otuz resmi maçta sadece iki gol atabildi. Son on maçın dokuzunda üç farkla kaybetti. Bosna son beş iç saha maçında on üç gol attı. İki takım arasındaki piyasa değeri farkı yaklaşık altmış kat. İngiltere, büyük turnuvalar öncesinde ritim bulmak ve oyun planlarını test etmek amacıyla bu tip maçlarda genellikle baskılı ve ciddiyetle oynar. Kadrosunda Harry Kane, Jude Bellingham, Phil Foden gibi dünyaca ünlü yıldızlar yer alıyor. Hangi on bir çıkarsa çıksın kalite farkı uçurum gibi. Bu maç onlar için yalnızca skor değil, mesaj verme maçı. Andorra ise Avrupa'nın en zayıf milli takımlarından biri olarak değerlendiriliyor. iki bin yirmi dört yılı itibariyle resmi maçlarda neredeyse hiç galibiyet alamayan, zaman zaman tek isabetli şut bile atamayan bir ekip. Kalabalık savunma ve uzun toplarla kontra denemeleri dışında oyun planları yok. İngiltere maçı geniş alana yayacak, topa yüzde yetmiş üzeri sahip olacak. Sağ sol bekler oyunu sürekli rakip alana taşıyacak. Andorra ise beş dört bir düzeninde derin savunma yaparak sıfır sıfırı olabildiğince uzun süre korumaya çalışacak. Ama bu sadece ilk on beş yirmi dakikalık direnç. İngiltere, Jude Bellingham, ceza sahası koşuları ve ara paslarda çok etkili. Bukayo Saka, Foden, kanatlarda hız ve birebir üstünlük kurabilir. Trent Alexander-Arnold, duran toplarda ve oyun kurulumda fark yaratabilir. Andorra, kaleci Gomez'in yapacağı kurtarışlar skoru sadece kaç farkla noktasına getirebilir. İngiltere, Andorra'ya karşı oynadığı son altı maçın tamamını kazandı. Bu maçlarda toplam yirmi dokuz gol attı. Hiç gol yemedi. Andorra son on maçın sekizinde gol atamadı.
İngiltere son on dış saha maçında yedi galibiyet aldı. Hollanda turnuva favorilerinden biri olmasa da oturmuş oyun yapısı ve yıldızlarla dolu kadrosuyla Avrupa'nın elit ekipleri arasında yer alıyor. Özellikle savunmadan hızlı çıkışlar ve disiplinli orta saha kurgusuyla dikkat çekiyor. Maça mutlak galibiyet hedefiyle çıkacaklar. Finlandiya ise kompakt savunma ve ani ataklarla sürpriz yaratmayı seven bir takım. Fakat bireysel kalite eksikliği ve büyük rakipler karşısında skor üretmekte zorlanmaları işleri çıkmaza sokabiliyor. Temkinli oynasalar da bu kez rakipleri çok daha organize ve güçlü. Hollanda dört üç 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 düzeninde tempolu pas oyunu ve çizgi ataklarıyla rakibi boğacak. Orta sahada kontrolü tamamen elinde tutmaya çalışacaktır. Finlandiya ise beş dört bire yakın bir düzenle sahaya çıkabilir. Merkezde kapanarak Hollanda'nın kanatlarına top yönlendirmesine izin verecekler ve oradan top kapma odaklı bir oyun sergileyeceklerdir. Hollanda, Memphis Depay, gol yollarında en önemli silah. Cody Gakpo, geniş alan kullanımıyla etkili. Virgil van Dijk, savunmada lider, duran toplarda hücuma da katkı sağlar. Finlandiya, Teemu Pukki, rakip savunma arkasına sarkmalarla etkili olabilir. Hradecky, kaleci, maçın yıldızı olabilir çünkü çok fazla pozisyon gelecek. Hollanda son on resmi maçta sekiz galibiyet aldı. Finlandiya son altı büyük rakip karşısında sadece bir kez gol bulabildi. İki takım arasında oynanan son dört maçın tamamını Hollanda kazandı. Hollanda bu maçlarda dokuz gol atarken Finlandiya sadece bir gol atabildi. Kolombiya, Güney Amerika'da iç saha maçlarında en zor deplasmanlardan birini yaratma konusunda yıllardır istikrarlı. Yüksek nem, agresif oyun ve kalabalık tribün desteğiyle maçlara sert başlıyorlar. Kadrolarında hem Avrupa'da oynayan yıldızlar hem de fizik gücü yüksek yerel oyuncular bulunuyor. Peru ise geçmişe kıyasla biraz düşüşte. Yeni jenerasyon hala oturmuş değil. Savunmayı ön planda tutan ve bir puan için bile mücadele eden bir anlayışa sahipler. Deplasmanlarda skor üretme becerileri ise oldukça sınırlı. Kolombiya genellikle dört iki üç bir ya da dört üç üç oynuyor. James Rodriguez'in oyunu yönlendirdiği, Diaz'ın kanatlardan patlama yaptığı, ön alanda fiziksel bir forvetin görev aldığı bir sistem kullanıyorlar. Peru ise dört bir dört bir gibi savunma ağırlıklı sistemle sahaya çıkacaktır.
Orta sahada baskı yapıp geçiş hücumlarını deneyecekler. Kolombiya, Luis Diaz, savunmayı çok zorlayan bir kanat oyuncusu. James Rodriguez, duran toplar ve oyun görüşüyle fark yaratıyor. Davinson Sanchez, hava toplarında etkili, savunmanın lideri. Peru, Lapadula, gol umudu. Topla az buluşsa da etkili vuruşlara sahip. Gallese, kaleci. Takımının maçta ayakta kalmasını sağlayabilecek en önemli oyuncu. Kolombiya son beş iç saha maçında yenilmedi. Peru son yedi dış saha maçında sadece bir gol attı. İki takım arasında oynanan son altı maçta Kolombiya dört galibiyet aldı. Barranquilla'daki sıcaklık ve nem Peru için ciddi dezavantaj. İşte kırk dördüncü hafta için banko maçlarımız bunlardı. Farklı düşündüğünüz maç varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Abone olarak destek olabilirsiniz. Hepimize bol şans diliyorum.